Merhabalar, ben Feden Işıldar. Aslen Dirmilliyim. Gölhisar'a gelin geldim. Eşim Ahmet Işıldar ve bu kültür evinin de yakın 100 metre ilerisinde bir komşuyum. Eskiden bu eve geliyorduk komşu olarak, kayınvalidem getiriyordu. Geziyorduk. Çok iyi insanlar. Buranın kültür evine verilmesini ve böyle bir şeyin olması bizleri çok mutlu etti. Geçenlerde 16 veya 17 Mayıs sırasında buradaki o sanatçıların geldiği günlerde Antalya'dan kızım öğretmen Dilek Işıldar, Bahtılı Öğretmen Okulu'ndan geldiler. Çok beğenmişler. Bu kültür evini ziyaretini ve burada kavurma falan yenmiş arkadaşlarıyla. Yaklaşık 50-60 kişilerdi. Doğu çok güzel beğenmişler. Onların memnun gidişleri bizleri de çok mutlu etti. Yani gurur duyuyoruz. Benim fazla bir şey anlatmama da gerek yok. Daha önce arkadaşlar Şerife Ekinci veya Aynur Yıldıran çok güzel anlattılar. Yani çok seviniyoruz ve mutlu oluyoruz. Böyle bir şeyin kültür halinde eskiden körelik bir durumu vardı. Şu anda açılması ve böyle bir yani değerli bir yerin olması, tanıtımları çok memnun, mutlu ediyor bizi. Az önce ilk okuldan bir öğretmenle öğrenciler geldiler ve ziyaret ettiler. Onları görünce de daha mutlu olduk. Yani Gölhisar'da böyle şeyleri sevdiği için yani hep seviniyoruz ve mutlu oluyoruz. Böyle şeylerin daha da çok olması dileğimizdir.
Merhabalar, ben emekli öğretmen Şerife Ekinci. Kültür Evi'ne ilk defa geldim. Gerçekten çok metini duyduydum ama ilçemizde olmasına rağmen ilk defa gelmenin üzüntüsü içindeyim. Burada geldik, gezdik, gördük. Hakikaten çok güzel.
Hazırlanmış, kültürümüzü yansıtacak çok güzel yerleşimler olmuş. Tertip, düzen, her şey çok güzel. Tabii ki bir rehberin olması daha güzel olacak. Esasında anlatmak istediklerimi emekli öğretmen arkadaşımız Aynur çok güzel anlattı. Fazla da uzatmak istemiyorum. Her şey çok güzel, herkesin görmesini istiyorum. Lütfen buyurun gelin, bu güzellikleri, kültürümüzü siz de yerinde görün diyorum. Hepinize selamlar, saygılar.
Ben Aynur Yıldıran, 58 yaşındayım. Gölhisarlıyım. 1990 yılında evlenip bu mahalleye ben gelin geldim. Daha öncesini sadece söylentiyle biliyordum buranın. Gelin geldiğim yıllarda bu ev kullanılmıyordu. Bayağı bakımsız bir haldeydi. Daha önünden hep geçerken der ne kadar güzel bir ev, nasıl yaşamışlar burada, hayal kurardık. Sonra girişimcilerin sayesinde kaymakamlık, Kültür Bakanlığı, onu bilmiyorum kimlerin sebebi olduğunu. Muallim Mustafa Sırrı Özkan çocukları tarafından bağış yapıldığını biliyorum kaymakamlığa. Oradan eşyalar toparlandı, odalar düzenlendi, bakımı, restorasyonu yapıldı. Biz zaman zaman gelip o aşamaları gördük. İçeriye girdim, takip ettik. Ben kendim emekli öğretmenim. Gittiğimiz gezilerde, küçük ilçelerde olsun, şehirlerde olsun mutlaka her yerin bir kültür evi vardır. Tarihini anlatan, yaşam şeklini gösteren. Bizim Gölhisar'da böyle bir tane yerin olması bence çok çok önemli. Hatta bir değil, belki de örnektir, birkaç tane olması lazım. Bizim mahallelerimizde böyle birkaç tane cumbalı, kerpiç, taş ev var, boş, hurda haline, döküntü haline gelmiş evler. Bunlar da değerlendirilip daha çok kültürümüzü çevreye yaymamız gerektiğini düşünüyorum. Şu anda burası işletmeye açılmış belediye tarafından, işte gözleme yapılıyor, çay, içecekler, dondurma. Biz bunu ne kadar çok tanıtırsak o kadar çok insana ulaşabiliriz. Ve bu da diğer yapılabilecek şeylere ön ayak olur diye düşünüyorum ben. Gayet memnunuz. Bir Gölhisarlı olarak ben çok mutluyum böyle bir yere sahip olmaktan. Az önce hava durumuna baktım. Burası 25 derece Gölhisar bugün.
Evet.
25 derece, biz şu anda biraz bir saat sonra üşürüz.
Burası serin.
Çok güzel bahçe düzenlemesi, peyzaj harika yapılmış. Herkesi davet ederiz. Duyanlar, duymayanlar herkes birbirine duyursun. Çıkın çıkın gelin diyelim herkese.
Fatma Akıncı, yaşım 67, emekli öğretmen. Emekli arkadaşlarımızla 24 yıl önce bu grubu kurduk. 24 yıldır salı günleri toplanıyoruz. Bayramdan sonra da kültür evinde toplanma kararı aldık. Bugün arkadaşlarımızla buradaydık. Çocukluğumda da şu yan tarafta gördüğünüz su kuyusu da Gülçin ve Nurçin'le şu anda Burdur'da yaşıyor Nurçin. Ablasını elim bir kaza sonucu kaybettik. Çocukluğumda bu kuyuda etrafında koşup oynadığımı anımsıyorum.
Bu gördüğümüz kültür evinde Muallim Mustafa Sırrı Özkan'ın evi. Kendisine ayrılmış oda da var içeride. Ülkemizin kültürel değerleri anlatılıyor. Giysiler, yapılan çalışmalar, fotoğraflar, müzik aletleri halka açık bir şekilde kültür evi ziyareti 4.30'a kadardı. Şimdi iki vardiya olmuş. Gece saat 10'a kadar açık olabilecek. İsteyen gelip ziyaret edebilir. Bu kültür evini Mustafa Sırrı Özkan öğretmenin çocukları bağışladı geçtiğimiz yıllarda.